Van'da bir mobilya dükkanı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı unutmadı. Mobilya dükkanı tarafından bir etkinlik gerçekleştirildi. Düzenlenen etkinlikte çocuklara çeşitli hediyeler armağan edildi.
Van'da bir mobilya dükkanı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle bir etkinlik gerçekleştirdi. Bu tarz etkinliklerin destekçileri olduklarını belirten mağaza yöneticisi Ahmet Aydoğmuş, bu tarz uygulamaları sürekli yaptıklarını söyledi.
Şu grup olarak biz sürekli bu tarz uygulamalarla mutlaka destekçisi olmuşuz ve sürekli gereği neyse yapmışız. Her alanda kazancımızı bölge insanının, bölge çalışanlarının hizmetinde değerlendirmişiz. Bu konuda bize düşen, her anlamda bize düşecek görevleri, sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz. 23 Nisan Çocuk Bayramı nedeniyle çocuklarımız sevinsin diye onlarla ilgili bir nevi şey yaptık. Değerlendirme yaptık, etkinlikler hazırlayalım dedik. Çocuklarımızı sevindirelim dedik. Ve çocuklarımıza bu anlamda çeşitli hediyeler verelim. Öncelikle boyama kitaplarını valiliğin ve ilgili birimlerin izniyle okullara, bütün Van'daki 3 merkez ilçemize dağıtmak kaydıyla boyama kitaplarını dağıttık ilkokul birinci sınıflarına. Bu boyama kitaplarını boyattıktan sonra mağazamıza getiren, işletmelerimize getiren bütün çocuklarımıza çeşitli hediyeler dağıtmayı uygun bulduk ve bugün de onun meyvesini alıyoruz. Çocuklarımız geliyor, neşeyle hediyelerini dağıtmaya çalışıyoruz.
Etkinlik kapsamında daha önce firma tarafından dağıtılan boyama kitaplarını getirenlere çeşitli hediyelerle beraber tekrardan boyama kitabı armağan edildi. Bu ayın sonuna kadar etkinlik devam edecek.
Valla uğraşmışsın ya.